Bugün elektroskop ve topraklamanın çözümlü sorularına başlayacağım. Evet, başlıyorum. Ağırlıklı olarak sorularım elektroskop üzerine olacak. Bir kısım yerlerde de topraklamadan bahsedeceğim. Evet, birinci soru şöyle diyor. Artı yüklü elektroskopa eksi yüklü bir cisim dokundurulduğunda hangileri olabilir? Öncelikle dokundurma olayı bizim için önemli. Çünkü yaklaşma ve dokundurmanın mantığı farklı olduğu için dokundurmanın altını çiziyorum. İki cisim birbirine dokunuyorsa mutlaka aynı yükle yüklenir. Yani bunların ikisi ya artı olacak, ya ikisi eksi olacak, ya ikisi nötr olacak. İkisinin artı olması için elektroskopun artı olan elektroskopun yükünün daha fazla olması lazım. Yani elektroskopun yükü cisimden daha büyük olmalı. İkisinin eksi olması için eksi yüklü cismin yükünün artı yüklü elektroskoptan büyük olmalı. Yani cisim büyük elektroskop. İkisinin nötr olma olasılığında ise elektroskopun yükü ile cismin yükünün birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi yapraklar tamamen kapanır diyor. Yaprakların tamamen kapanması için elektroskopla cismin yükünün eşit olması gerekiyor ve birbirini nötrledikleri için nötr elektroskopun yaprakları tamamen kapanır. Evet, bu bir olasılık. Demek ki bu olasılığı sağlayan şık bu. Birinci ifadeyi alıyor olabilir. Yapraklar önce tamamen kapanıp sonra tekrar açılır. Şimdi bir elektroskopun yapraklarının önce kapanıp tekrar açılması şu demektir. Elektroskop ya önce artıdır sonra eksi olmuştur, ya önce eksidir sonra artı olmuştur. Yani bu artı elektroskopun eksiye dönüşme ihtimali varsa o zaman yapraklar tamamen kapanıp sonra tekrar açılır. Şimdi elektroskopumun ikisinin eksi olma olasılığı vardı. Yani cismin yükü daha büyükse elektroskoptan ikisi eksi olacak. Bu olasılık da vardır. E demek ki o zaman eksi olan elektroskop da önce nötr olur, sonra eksi olur. O yüzden bu ifade de bunu sağlıyor, doğrudur. Yapraklar biraz daha açılır. Şimdi üçüncü olasılığım bu. Bu olasılıkta yapraklar biraz daha açılırsa bunu alacağım. Bakıyorum artı yüklü elektroskop ikisi de artı olacak. Demek ki elektroskopun yükü daha büyük. Eksileri nötrlemek için bir kısım artısını kullanacağı için ikisi artı olduğu zaman yapraklar biraz kapanır. Yani açılır kısmı yanlıştır. Bu ifadeyi almıyorum. Doğru olabilirler bir ve ikidir. Başka bir soru. A ve B elektroskobu, A elektroskobu artı B eksi. K ve L anahtarlarıyla bunlar topraklanıyor gördüğümüz gibi. Diyor ki K ve L anahtarları kapatılır ise A ve B elektroskopları da nasıl değişiklikler olur? K ve L anahtarını kapatıyorum. Yani bu iki elektroskobu kısaca topraklıyorum. Bu elektroskopun yani A'nın B'den uzak olmasının hiçbir anlamı yoktur. Sonuçta ikisi de topraklamayla nötr hale geleceği için iki durumda da tamamen kapanır, tamamen kapanır. Yani C şıkkı doğrudur.
Başka bir soru. Topuzu eksi yaprakları artı yüklü olan elektroskop için hangileri söylenemez? Diyor ki topuza artı yüklü cisim yaklaştırılmıştır. Şöyle bir olasılık olabilir. Elektroskopum önce nötrdür. Nötr olan elektroskopa artı yüklü bir cisim yaklaştırılmıştır. Artı yüklü cisim yaklaştırılınca eksiler yukarı doğru hareket eder. Yani topuza ve topuz eksi yüklü olur. Yapraklar eksileri gittiği için artı yüklü olur ve açılır. Evet, yani tam olarak buradaki olay. Demek ki topuza artı yüklü cisim yaklaştırılmıştır. Söylenebilir. Söylenemezi aradığımız için bunu eliyorum. Topuza eksi yüklü cisim yaklaştırılırsa topuz yaklaştırırsa yapraklar biraz kapanır. Bakalım. Artı yüklü yapraklar eksi. Buraya eksi yüklü bir cisim yaklaştırdığım zaman yapraklar nasıl davranacak ona bakıyorum. Eksi yüklü cisim yaklaştırdığımız zaman topuzdaki eksiler aşağı doğru kaymaya başlar. Yani uzaklaşır. Çünkü eksi eksiyi iter. Aşağı doğru gittikçe eksiler artıların gücü azalır ve yapraklar biraz kapanır. Ne demiş? Topuza eksi yüklü cisim yaklaşırsa yapraklar biraz kapanır. Bu ifade söylenebilir. Bunu da eliyorum çünkü söylenemezi arıyoruz. Üçüncü ifade topuza eksi yüklü cisim yaklaştırılmıştır. Yani ilk başta nötr olan elektroskopuma eksi yüklü cisim acaba yaklaşırsa bu ifade yaklaşırsa nötr elektroskopa bakalım bu ifade gerçek olacak mı? Bakıyorum eksi cisim yaklaştırıldığı zaman eksileri yaprağı, yapraklara doğru itiyor. Yapraklar eksi yüklenip açılıyor. Topuz da artı yükleniyor. Bakıyorum bunun tam tersi olmuş. O yüzden bu ifade söylenemez. Ben de söylenemez arıyorum. O yüzden yalnız üç. Evet, başka bir soru. Diyor ki elektroskoplar arasındaki anahtar kapatılırsa X ve elektroskoplarının da nasıl değişmeler olur? Bakıyorum ikisi arasında anahtar. Bunları kapatıyorum. Bunları kapatmak demek bunları birbirine dokundurmak demek. Dokundurma ile elektriklenmede de son yükler ikisinin eşit olmak zorunda. Şimdi elimde bir nötr cisim var. Bir tane de artı cisim var. Ben bunları birbirine dokundurursam fazla olan yük bölüşeceği için ikisi de artı yüklü olacak. Yani X ve Y artı yüklü iki elektroskop olmalı. Şimdi bu artı olurken bir kısım eksi buraya gelecek ve bu artının gücünü azaltacak ve bunun yaprakları biraz kapanacak. Bir kısım eksi buraya hareket ettiği için artık bu da artı yüklü bir elektroskop olacak. Çünkü eksilerini kaybetti ve yaprakları açılacak. Artı olarak açıldı. Bu zaten artıydı. Biraz gücünü kaybetti sadece. Demek ki X'in yaprakları biraz kapanır.
Y'nin ise yaprakları artı yüklenip artı yüklenip biraz açılır. Biraz açılır. Başka bir soru diyor ki artı yüklü elektroskoba yapılan işlem sonucunda sonraki halini alıyor. Buna göre hangileri yapılmış olabilir? Önceki hali iki A kadar bir açıklığı var. Sonraki halinde A kadar bir açıklığı var. Yani yapraklar biraz kapanıyor ve elektroskopun artı olduğu söyleniyor. Soru bunu böyle vermiş. Aralarındaki açının biraz azalması için hangileri yapılabilir diyor. Bakıyorum. Elektroskopun topuzuna nötr cisim dokundurulmuştur. Artı yüklü elektroskoba nötr cisim dokundurursam ikisi de artı yüklenir. Çünkü fazla olan artı bölüşülür. Fazla olan artıyı bölüşecekleri için gücünü kaybedip yaprakları biraz kapanır. Bu ifade yapılmıştır, doğru. Elektroskopun topuzuna eksi cisim yaklaştırıldığında. Şimdi biz iki tane genelleme yapmıştık. Zıt olursa yaklaştırma olayı, yani artıya eksi, eksiye artı, o zaman yapraklar biraz kapanır. E bu durumda elektroskopun topuzuna eksi cisim yaklaştırıldığı zaman elektroskop artı yani zıtlar o zaman biraz kapanır. Yani iki A'dan A'ya düşer. Bu ifade de doğrudur. Üçüncü ifade diyor ki elektroskopun topuzuna artı cisim yaklaştırılıyor. Biz yine bir genelleme yapmıştık. Aynı olursa yükler, yani artıya artı veya eksiye eksi olursa ve yaklaştırma olayı olursa yapraklar biraz açılır demiştik. Ama benim yapraklarım biraz kapandığı için bu ifade yanlıştır. E demek ki bir ve iki yapılabilir. Diyor ki artı elektroskoba K çubuğu yaklaştırılınca elektroskopun yaprakları biraz kapanıyor. Evet, biraz kapanması hemen bana bir ipucunu veriyor. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi biraz kapanır olayı az önce söylediğimiz gibi zıt olursa yükleri o zaman biraz kapanır. Biraz kapanır. Bu bir genellemelidir. E demek ki elektroskop artı olduğuna göre K çubuğu eksi yüklü olmalıdır. Bakın üçüncü ifadede K çubuğu eksi yüklüdür diyor. Bu ifadeyi alıyorum. Diyor ki elektroskopun yük miktarı azalmıştır. Şimdi bu biraz tuzak bir durum. Çünkü burada yaklaştırma var. Yaklaştırmada dokunma yani temas olmadığı için yük alışverişi olmaz. Bu durumda elektroskopun yük miktarı ne azalır ne çoğalır. Sadece artı ve eksinin yerleri biraz değişir. Topuza gider, yapraklara gider ama yük miktarında azalma ya da artma olmaz. Bu ifade yanlıştır. Yapraklara eksi yük gitmiştir. Bakıyorum, eksi cisim yaklaştırırsanız elektroskoba eksileri iteceği için Yaprakları eksi gitmiştir. Doğru. Zaten yaprakların biraz kapanma sebebi de yapraklara gelen eksiler artıların gücünü azaltmıştır. O yüzden biraz kapanır dedik. Evet, eksi gitmiştir. Bu ifade de doğru. Baktığım zaman hangisi doğru dediğine göre bir ve üç doğrudur. A'nın yük miktarı B'den fazla olduğu biliniyor. Anahtar kapatılır ise elektroskoplar nasıl, elektroskoplarda nasıl değişme olur? Anahtarı kapatmak bunları temas ettirmek, yani dokunma ile elektriklenmedir. E ikisinin yükü aynı olacak. Bana ipucunu vermiş. A'nın yük miktarı daha fazla, yani artılar eksilerden fazla. Çünkü A artı B eksi. Şimdi artılar daha fazla olduğu için bunlar temas ettikten sonra ikisi artı yüklü olacak. Bu elektroskopun zaten artı yüklü. Biraz artısını eksilerle harcadığı için, daha doğrusu eksiler buraya kaydığı için gücünü kaybedecek. O zaman bunun elektroskopun yaprakları biraz kapanacak. Bu cisim ise, bu elektroskop ise e, eksiden artıya geçmiş. Daha önceki sorularda da söyledik. Bir elektroskop eksiden artıya ya da artıdan eksiye geçtiği zaman önce nötr olmak zorunda. Nötr olduktan sonra diğer yüke geçer. Yani önce elektroskop nötr olup yapraklarını kapatacak. Sonra artı yüklenip yapraklarını tekrar açacak. Bu durumda A biraz kapanır. Biraz kapanır. B ise önce tamamen kapanır. Tamamen kapanır. Sonra artı olarak tekrar açılır. Tekrar açılır. Evet, bu son sorumuzdu. Bugünkü soru çözümü bu kadar.